Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cumartesi de e, söz verdiğim gibi yine üç hisse analizini yapacağım. Analizlerime başlarken tekrar tekrar söylüyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Çok büyük bir felaket. E, analizlerimi depremzedeler için yapıyorum. Faydalanan arkadaşlar, ihtiyacından fazla kazanan arkadaşlar ve tabii ki isteyen e, gönüllü arkadaşlar resmi kurumlara e, depremzedelerimize yardım edebilir istekleri ve e, tabii ki bütçeleri doğrultusunda. Analizlerimin şu an için tek amacı bu. Bunu da söylüyorum her videomun başında. Çünkü e, bu durum kolay atlatılacak bir durum değil. E, öyle bir günde bir haftada geçecek bir durum da değil arkadaşlar. Şimdi e, bugün Tüpraş, Kardemir D ve e, gübre fabrikaları diyeceğim. Üç hisseyi inceleyeceğiz yine. Bunları bu hafta değinmedim. E, isteyen arkadaşlar da var yorumlarda. E, şimdi başlamadan önce e, şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu tarz sorularla sık sık karşılaşıyorum. E, bu hisse için değil fakat e, genelde internette biliyorsunuz hedef fiyatlar havada uçuşur. Yani atıyorum sekiz yüz. Biri der ki işte şu noktada Tüpraş sekiz yüz olacak e, veya işte Sasa beş yüz olacak vesaire vesaire. Bu tarz yorumlarla çok karşılaşıyorum. Toplu bir cevap vereceğim. Şimdi arkadaşlar benim yaptığım teknik analiz kademelere dayalı, e, yakın ve orta vade seviyelere dayalı, şartlara dayalı. Teknik analiz buna dayanır. Bu şartlar gerçekleşmeden yukarıda e, atış tutuş yapmam. Bunu bir söyleyeyim. E, ilk önce zaten basamak basamak gidiyor benim analizlerim. Destek ve direnç olarak altta üstte. Bunlar teker teker gerçekleştiğinde, yani ilk basamağa çıkmadan siz dördüncü basamağa zıplamaya kalkarsanız tepe taklak aşağı düşme ihtimaliniz var. Bu da nasıl arkadaşlar? Şimdi herhangi bir yerde, yani çok afaki çizeceğim. İşte Tüpraş diyelim ki beş yüzde hedef fiyat diyorlar ki hocam bin olur mu? Ya tamam olur olur ama şimdi şunu bir açıklık getirelim. Şimdi beş yüzden üç yüz elliye düşebilir. üç yüz ellide beş ay gidebilir. Tekrar buradan tekrar beş yüze gelebilir. beş yüzde iki ay gidebilir. Bunu herhangi bir hisse için söylüyorum. Bakın anlamanız için çizerek. Ondan sonra hedef fiyatına gidebilir. Peki o zaman siz bu arada ne yaptınız arkadaşlar?
Ne yaptık? Zaman kaybından, paramızı kilitlemekten ve fırsat kaçırmaktan başka hiçbir şey yapmadık. İşte benim analizim şu kısımları yakalamak üzerine ve stratejim de bunlar üzerine kurulu arkadaşlar. O yüzden yazdığınız yorumlarda buna toplu olarak cevap vermiş olayım. Hedef fiyat tamam işte bin beş yüzler binler havada uçuşuyor. Fakat soru bu çıkışı ne zaman yakalayacağınız. Yani ben burada beş altı ay bekleyip ondan sonra yakalayacaksam niye çıkışın hemen öncesini yakalayamıyorum? İşte bu da bana teknik analiz bana bunu sağlıyor. Dedikten sonra şimdi Tüpraş için destek dirençlerimi açıyorum. Tüpraş'ta daha önce verdiğim önemli bir seviye vardı. Ee, izleyenler hatırlar. beş yüz yirmi dokuz doksan karar bölgesi altında e, geçmiş kısa vadede hiçbir kalıcılık yok. Bu güzel. Hemen altında da bakın trend desteğim var. Bu da nereye geliyor arkadaşlar? Tahmini olarak yaklaşık olarak beş yüz on iki seksen sekiz bölgesine geliyor. Şimdi burada çok kuvvetli bir kere bir destek oluşmuş Tüpraş'ta. Burayı kesinlikle size işaretleyeyim. Bunu not alın. Buraya fiyat gelse bile buradan bir tepki alması olası arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Buraya gelirse, şu an aşağıyı konuşuyorum. Birazdan e, yukarıyı da konuşacağım. Bakın bu bölgeyi bir not alın ilk önce. Bunu sileceğim çünkü. Almayan arkadaşlar geri sarıp mutlaka not alsın. Destek alacağı bölge. Şu bölgeye girerse de Tüpraş bu bölge içinde bakın alt sınır beş yüz beş, üst sınırda beş yüz seksen üç. Burada dalgalanma hareketleri karar bölgesinin etrafında görebilirsiniz. Bu çok normal. Yani beş yüz seksen üçün kırılmasıyla beş yüz beşler, beş yüz beşten tepki alıp tekrar beş yüz seksen üçler görürseniz bu tamamen yatay hareketin doğasında olan hareketlerdir. Burada bu sarı çizdiğim bölgenin içi ne düşüş ne de yükseliş için bir panik veya umut yaratmasın. Bunu söyleyeyim. Fakat nerede sıkıntı olur? İşte bu bölge beş yüz beş altmış üç aşağı kırılırsa, burada kapanışlar görürseniz arkadaşlar, işte o zaman gözünü bir alt desteğe diker. Burası da neresi? dört yüz on altı elli ana desteği. Burası da sağlam bir destek. Bunun şartı ne dedik? Eğer olur da beş yüz beş altında kalıcılık kapanışlar görürseniz, burası bir günde kırıldı denmez arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz iki mum gibi hareketlerde kırılma yok. Şimdi aşağıyı konuştuk. Olumsuz senaryoları konuştuk. Hepsini anlatıyorum.
Çünkü farklı kategoriden yatırımcılar var. Herkesin planı ayrı. Şimdi burada arkadaşlar bir kere şu an beş yüz seksen üçün üzerindeyiz bu bölgenin. Bu olumlu. Burada ilk önce göreceği, burada geçemediği bir direnç var. altı yüz yirmi beş yirmi sekiz, yani beş yüz seksen üstü kaldıkça şu aradaki marjı yapacaktır. Bunu söyleyeyim. altı yüz yirmi beş yirmi sekize gider bu fiyat. beş yüz seksen üçten destek aldığı sürece. Burada altı yüz seksen, altı yüz yirmi beşin önemli bölge burası. altı yüz yirmi beş ve altı yüz elli dört arası bölgeye oturursa fiyat Tüpraş için, yani burada yatay hareketler görseniz bile, burada arkadaşlar uzun süre yatay hareket görseniz bile hiç dert etmeyin, sıkılmayın. Burası fiyatın yükselişinin sindirme bölgesi olacaktır. altı yüz yirmi beş ile altı yüz elli dört arası. Bu bölge önemli. Bu bölgede yatay olması hiçbir zaman olumsuz değil. Hatta olumlu olarak söylüyorum her zaman, geçiş bölgesi. İzleyen arkadaşlar bu bölgenin önemini bilir. Bu bölgedeki yatay hareket bir yukarı hareketin hazırlığı olur. Tüpraş'ın aşağıda ve yukarıda seviyeleri verdik. Şu an beş yüz seksen üç üstü kaldıkça olumlu. Fakat atağın başlayacağı bölge arkadaşlar altı yüz yirmi beşin üstüne atması şart. Bunu söyleyeyim. Atağın başlayacağı seviyede işte burası olur. Bu da altı yüz otuz dört altmış dört üzerinde kalıcılık olursa burada atak başlar. Daha önce burayı eski Tüpraş videolarımda işaretlemiştim. Atağın başlayacağı yer diye beş yüz otuz beş civarı. Buradan sonraki hareketi zaten gördünüz. Takip eden arkadaşlar da görüp e, kar elde etti ve faydalandı. Burada da başlayacağı seviye altı yüz otuz dört altmış dört, bunu not edin derim. Şimdi ne diyecektik? Kardemir D diyeceğim. Bu seviyeler arkadaşlar bu arada değişmiyor. Ee, bunu da söyleyeyim. Kardemir D'de arkadaşlar e, bu gap boşluğu dolmuş. E, burada ilk gözüme çarpan oydu. Burada da bakın e, benim beyaz kesikli çizgimin üstü zaten fiyatın şişme bölgesi oluyor. Bunu analiz etmemişim. Etseydim kesinlikle bunun tekrar beyaz kesikli çizgimin altına geleceğini söylerdim. Çünkü fiyat şişme bölgesinde iki gün geçirmiş. E, üçüncü gün genelde çok zor bunun üstünde kalması. Çünkü artık gidecek kuvvetim kalmadı diyor bu bölge. Bunu Ereğli'de de söylemiştim. Ertesi gün zaten kar satışı geldi. Bunun üstü arkadaşlar her zaman kar satışını getirir. Benim beyaz kesikli çizgimin üstünde her zaman kar satışı geliyor. Altında da alımlar geldiği gibi.
Şimdi bunu söyledikten sonra bakın burada da zaten e, orayı tekrar zorlamış ve o bölgeye artık girecek gücü kalmamış. Çünkü kar realizasyonu olmuş. Şu an bu bölge nereden geçiyor derseniz hemen hemen ben size e, yirmi üç elli yirmi üç altmış civarından geçiyor. Olur da pazartesi günü şöyle bir bar görürseniz buradan sonra kar satışı gelir arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim Kardemir'de yatırımcılarına. Şimdi burada bunları bahsettikten sonra işaretleyeceğim önemli bir ana direnç var. yirmi iki otuz sekiz. Şimdi bu direncin, bu ana dirençlerin genelde çok hızlı geçilmesi aynı şekilde geriye bir mıknatıs etkisi yaratıyor. Bunu söyleyeyim. Neden söylüyorum? İleride de çünkü yirmi beş seksen iki ana direnci var. Eğer bu yirmi beş seksen iki de bu şekilde çok hızlı bir günde iki günde geçilirse aynı şekilde arkadaşlar üzerinde tekrar kar realizasyonu gelip şu görüntüye tekrar yakalarsınız. O yüzden bu direnci şimdiden işaretliyorum. Fiyat olur da oraya gelirse diye. Şimdi bakacağımız nokta yirmi iki otuz sekiz olacak. yirmi iki otuz sekiz dediğim gibi burada bir e, bu bölgenin üstünde kalması gerek Kardemir D'nin. Şu şekilde barları oluşumu görürseniz, bu bölgenin üstüne sıralanma görürseniz arkadaşlar bunun hedefi net olarak yirmi beş seksen iki olur. Bunun şartı ne? yirmi iki otuz sekiz üstünde ben dizilen barlar görmek istiyorum. Bunun, bunu gördüğüm sürece hedefi yirmi beş seksen iki olacaktır. Aksi senaryoyu düşünelim. yirmi iki otuz sekizin üzerinde kalamadık. E, aşağı geldik diyelim. O zaman arkadaşlar daha önce de bunu Kardemir'de işaretlemiş olmam lazım. Yani on dokuz e, tam rakamı hatırlamıyorum. Şu bölge on dokuz seksen doksan civarı. Bu bölgeye kadar arkadaşlar bir çekilme, bu bölgeye kadar bir çekilme benim için e, sıkıntısız bir çekilmedir. Bunu söyleyeyim. Bunda bir sıkıntı yok. Bu bölgenin üstünde kaldığı sürece, yani on dokuz seksen dördün üstünde kaldığı sürece Kardemir'de yön yukarı. Bu net. Neresi? on dokuz seksen dört, yani on dokuz doksan civarı üstü kaldığı sürece Kardemir D'de yön yukarı olacaktır. Bunu söyleyeyim. Daha yakından, daha yakın destek ve dirençlere bakacak olursam, şimdi şu işaretleyeceğim bölge, çünkü fiyat şu an burada. Bu bölge, bu bölgede dalgalanma hareketleri görebilirsiniz ana desteğin etrafında. Yani nasıl?
Şimdi burada fiyat buraya vurur. Zaten bakın buradaki olayı görüyorsunuz. Buradan bu bölgenin alt sınırına gelebilir. Neresi bölgenin sınırlarını da söyleyeyim. yirmi bir otuz dört ile yirmi üç on iki arası. Alt sınırından destek alır, tekrar buraya gelir. Bu bölgede yatay bu hareketler bu bölgenin doğasında var. Bu sizi paniğe veya heyecana teşvik etmemeli. Bu bölgenin üstü veya altı olarak bakacaksınız. Üst, bu bölgenin üstte kırılımı yirmi üç altmış dokuzun kırılımıyla hareket hızlanır yukarıda. Aşağıda ise yirmi yetmişin kırılımıyla on dokuz seksen dört dediğim bölgeye doğru hareket başlar. Bu bölgenin önemi, bu bölgeye altına inerse işte o zaman yükseliş şartlarım değişir. Bu bölgenin üstünde kaldığı sürece Kardemir D'de yön yukarı olacaktır deyip gübre fabrikalarına geçiyorum. Şimdi gübre fabrikalarında arkadaşlar şurada bir kere bir gap boşluğum var. Ne, neresi burası? Gün düşüğü iki yüz kırk sekiz kırk. Şurayı çizeceğim size. iki yüz kırk sekiz kırk tam olarak denk gelmiyor. Şu bölge gap boşluğunun kapanacağı bölge. Burası nasıl kapanır? Gap boşluğunu zaten açıklamıştım daha önceki videolarda. Nasıl kapanır? Fiyatın buraya, en basit tabirle fiyatın buraya gelmesiyle bu boşluk kapanır. Yani bu fiyat iki yüz kırk sekiz otuz beşi görecek. Bugün mü, bir hafta sonra mı, bir ay sonra mı onu bilemeyiz. Bu bir. Bunu söyleyelim. Daha sonra destek dirençlerimi açıyorum. Şimdi burada benim bir gördüğüm ana desteğim. Burada da bir karar bölgem var. Şimdi ana desteğim neresi? iki yüz yedi yetmiş dört. Bunun altında bu desteği kırıldı gibi gösterip tahtacı daha sonradan desteğin üzerine atmış. Burada belli ki bir savaş var ve olacak. O yüzden bu destek önemli. iki yüz yedi yetmiş dört desteği. Bu arkadaşlar, bunu daha yakından inceleyeceğim. Neden diyeceksiniz. Şimdi bu işaretlediğim bölgede fiyat burada olduğu için bu bölgeyi size anlatacağım. Önem taşıyor. Bu bölgenin alt sınırı yüz doksan sekiz yirmi dört, üst sınırı da iki yüz yirmi bir sıfır dokuz. Bu bölgenin içinde arkadaşlar şu tarz hareketler görmeniz çok normal. Bu tarz hareketler görmeniz çok doğal. Burası yatay bölge. Bu bölgenin içindeki hareketler bu bölgenin doğasında olan, yataylığın doğasında olan hareketler. Bu sizi paniğe veya heyecana e, sürüklememeli. Altta yüz doksan sekiz ve iki yüz yirmi bir arasında bu tarz hareketler bu bölge içinde normal. Ne zaman dikkat edeceğiz? Şimdi Bu bölge alta kırılmasıyla yüz doksan yetmiş sekiz desteği de altında kapanışlar başlarsa arkadaşlar burada, burada size söyleyeyim. Burada fiyat şuraya kadar sürüklenir. İşaretleyeyim bunu da görmeniz açısından. yüz doksan yetmiş sekiz kırılmasıyla fiyat yüz yetmiş bir altmış bire çekilir. yüz yetmiş bir altmış birden destek almalı. Alamazsa burada bir e, sert bir düşüş gerçekleşir. Bunu söyleyeyim. yüz yetmiş bir altmış bir. Burası çok önemli. Kırılmamalı. Kırılırsa düşüş hızlanır. Şimdi yatay bölgenin içindeyiz dedik. Alta kırılırsa senaryosundan bahsettik. Üstü de bahsedelim şimdi. iki yüz yirmi bir sıfır dokuz bu bölgenin üstü. Buranın kırılmasıyla iki yüz yirmi dokuz on altı görülür. Bu bölgenin kırılmasıyla da iki yüz yirmi dokuz on altı burası da kuvvetli bir direnç olacaktır. Zaten burada görebiliyorsunuz iki denemede ikisi de boş, kıramamış. iki yüz yirmi dokuz on altıyı takip etmeli. Bu, bu direnç kırılırsa burada da sert bir hareket iki yüz altmış dört otuza kadar görebilirsiniz. Yani kısaca ben hala anlamadım diyen arkadaşlar varsa olabilir. Sarı yatay bölge, bunu anlattım. Üste kırılması ve alta kırılmasında olacak, gerçekleşecek marjlar, düşüşler ve yükselişleri de size söyledim arkadaşlar. Gerisi artık oyun planı kurmak sizin size kalıyor. iki yüz altmış dört otuz bölgesinde de bunun üstünde de arkadaşlar bu bölgede de bir savaş olur. Burada şu tarz barlar görmeniz çok normal olacak eğer fiyat buraya gelirse diyorum. Ve bugünlük bu kadar. Yarın yine bir short video çekeceğim. Bir dakikalık yorumlara, yorum yapan arkadaşların isteklerinden. Bugünlük bu kadar. Pazartesi, yarın ve pazartesi tekrar görüşeceğiz. İyi pazarlar diliyorum. Sevdiklerinizle, ailenizle, depremzedelerimizle buradan tekrar unutmamak adına tekrarlıyorum. Videomun başında dediği gibi yakınımızda varsa herkes elinden geldiğince yardım ederse seviniriz arkadaşlar. Yardım berekettir. Hepimiz bu duruma düşebilirdik. Yardımlarda zaten etme bulma dünyası. İyilik eden iyilik bulur diyorum. Ve no videoyu noktalıyorum. Kendinize iyi bakın.